Hoş geldin Hazal.
Hoş bulduk.
Heh, amcamız da geldi.
Yengen de burada.
Melike, hoş geldin.
Kadir, getir koy bakalım şunları oraya.
Gel Hazal'cığım.
Heh. Hazal gel bak.
Onlar ne?
Amcan sana takılar getirmiş.
<laughs> Nasıl yani?
Bak.
Bunlardan da mı alacağım şimdi ben?
Sen bak, beğenmezsen özel de yaptırırız.
Ay yemin ediyorum kendimi selebriti gibi hissettim.
Bak şunu dene bakalım. Hı.
Sana olabilecek en modern tasarımları seçtim.
Bak, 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 bak. Tut. Bak şunu bir deneyelim bakalım. Şu şuradan açılıyor galiba. Gel, gel, gel. Ay çok güzel oldu.
Evet, çok güzelmiş ya.
Kızıma çok yakıştı. Bakalım bu sana büyük mü gelir acaba? Şöyle biraz büyük geldi amcası, evet.
Öyle mi?
Melike. Hayırdır nereye? Kalsaydın biraz daha.
Ben Hazal istedi diye gelmiştim zaten.
Hı. Aferin. Anlamaya başlamışsın sonunda. Sen buraya ait değilsin biliyorsun değil mi? Olmayacaksın da.
Ne diyorsun sen?
Kızım bile unuttu seni, görmüyor musun? Babaannesi onun önüne böyle altından bir hayat seriyor. Ya işte bazı hataların cezası bitmiyor. Sen de şimdi böyle yalnızlığa mahkum kaldın. Tatlı Melikecik.
Melike nerede?
İşi varmış gitti. Kal dedim ama kalmadı. Yengen yani.
Ay onları düzgün koyun arabaya, olur mu? Karışmasınlar.
Çok yakıştı bunlar sana. Çok güzel oldun.
Ay çok teşekkür ederim.
Hazal, yarın bugün aldıklarımızdan giy mi? Seni bir yere çağıracağım.
Nereye?
Sürpriz.
Ay sürprizlere bayılırım. <laughs> Ne sürpriziymiş acaba?
Yarın anlarsın.
Peki madem. Öpeyim babaanneciğim.
Öp. Canım, canım, canım.
Canım.
Hadi güle güle.
Sağ ol Kadir. Senden başka kimi arayacağımı bilemedim.
İyi ki aradın. Bak, reklam şirketinin müdürü tanıdık çıktı. Büyümeden halloldu işte.
Sağ ol.
Önemli değil.
Gece gece de seni buralara kadar yordum. Adam da şükür şikayetçi olmadı. Hoş. Olsa daha iyiydi belki.
O nasıl laf öyle şimdi?
Ne bileyim, içeride olsam daha iyi diye düşünüyorum bazen. Baksana, hiçbir yere sığamıyorum. Her şey üstüme üstüme geliyor. Camı çerçeveyi de indirdim.
Senin yaşadığın şeyler kolay değil ki.
Ne bileyim. Söylesem söyleyemiyorum. Sussam susamıyorum. Ne yapacağım şaşırdım.
Hadi gel benimle.
Nereye?
Gel biraz nefes alalım. Hadi.
Ne oluyor?
Bana kızıyorsun biliyorum. Ama bak bizim evliliğimiz normal bir evlilik değil. Sen de biliyorsun. Bu durum benden çok seni yıpratıyor. Bu işi bitirelim. Sen de kendine yeni bir yol çiz.
İmzala hadi. Bu oyun bitsin.
O kadın yüzünden değil mi?
Seher. Melike benim abimin karısı. Beni bir daha bununla ilgili suçlama. Seher bize bak. Şu halimize bak. Evli iki insan mıyız sence? Sen bunu mu hak ediyorsun? Bir düşün.
Hiç hak etmiyorum hem de. Bir daha böyle bir evrak hazırlayacak olursan onu önce babama gönder Mardin'e. Bakalım o nasıl bir imza atacak.
Saçmalama.
Artık o imzayı sana mı atar? Yoksa o senin çok kıymetli Melikeciğine mi atar bilmiyorum.
Sakın. Bak, sakın.
Sen sakın, sakın bir daha bana boşanma lafı etme.